Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kahvaltılık domates sos yapacağız. Tarifimde 2 kilogram domates kullanıyorum. 1 kilogram ince biber ve 1 kilogram kapya biber kullanacağım. Domateslerinizi bu şekilde böyle etli bir domates seçmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ve hemen başlıyoruz. Tabii ki tüm sebzelerimi güzelce yıkadım, hazırladım. Ve domateslerin kabuklarını soymuyorum. Şöyle lekeli kısımlarını alıyorum ve robotuma parçalar halinde bırakıyorum. Hemen çekmiş olduğum domatesleri tencereme alıyorum ve diğerlerini de aynı şekilde robotla çekiyorum. Domateslerimi hazırladıktan sonra sıra kapya biberlere geliyor. Kapya biberlerimizi şöyle ortadan şu sap kısmından kesiyorum. Ortadan ikiye yarıyorum. Çekirdekli kısımlarını çıkartıyorum. Ve şöyle parça aralara keserek robotumun içerisine tekrardan alıyorum. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamını hazırlıyorum. Çekmiş olduğum kapya biberleri de hemen domatesime ilave ediyorum. Kapya biberlerimin tamamını çektim. Domatesimin üzerine alıyorum. Ve şimdi bunu ocağa alacağız arkadaşlar. Biz yeşil biberlerimizi çekinceye kadar güzelce kaynatacağız. Domates ve biberlerim ocakta şu anda sulu bir domates kullanacaksanız arkadaşlar, domatesiniz eğer sulanırsa en az 1 saat kaynatmak zorundasınız. Ben sizlere süre vereceğim. Benim domatesler böyle sivri domates olduğu için etli güzel domates, fazla da sulu olmadı. Şimdi kaynatmaya başlıyorum. Sizlere dakika vereceğim. Sizler de ona göre domateslerinizi sulu bir domates kullanmazsanız eğer dakikaya göre kaynatabilirsiniz. Şimdi yeşil biberlerimi robotumun içerisine doğruyorum. Sap kısımlarını alarak şöyle küçükleri ikiye bölüyorum, büyükleri üçe bölüyorum. Bu şekilde biberlerimin de tamamını çekeceğim.
Bu arada unutmadan arkadaşlar bir baş sarımsağımız var. Üzerine diş diş ayıralım. Üzerine bu şekilde kaynar su ilave edip bekletelim. Bir 10 dakika bekletmeniz yeterli olacaktır ve göreceksiniz sarımsaklarınızın kabukları çok güzel bir şekilde soyulacak. Yeşil biberlerimi de çektim. Şöyle bir kap içerisine alıyorum. Sosumuzu ara ara karıştıralım ki dibine tutmasın. Bakın arkadaşlar, tamamen 30 dakikadır kaynıyor ve çok da güzel bir kıvam aldı. Domateslerim fazla sulu değildi benim. Tekrardan karıştırıyorum ve 35 dakikada istediğim kıvama geldi benim domatesim arkadaşlar. Hemen şimdi tuzunu ilave ediyorum. Mutlaka sosunuzun uzun ömürlü olmasını istiyorsanız kaya tuzu kullanın. Benim kullandığım tuz öğütülmüş kaya tuzu. Şöyle 1,5 yemek kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra hemen biberlerimi de ilave ediyorum. Ve sarımsağı ilave ediyorum. Sarımsağımı da robotta çektim. Şimdi hepsini beraber şöyle bir güzel karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosum çok güzel bir kıvam aldı. Tam istediğim gibi oldu. 40 dakikadır kaynatıyorum. Şimdi hemen bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir su bardağı elma sirkesi ilave ediyorum. Dilediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir 5 dakika daha kaynatacağım. En sonunda maydanozunu da koyup ocaktan alacağım. Tuzunu kontrol edin. Ben kontrol ettim. Bana biraz tuzsuz geldi. Ve yarım yemek kaşığı daha tuz ilavesi yaptım. Hemen sosuma yarım demet doğramış olduğum maydanozu da ilave ediyorum.
Ve şöyle bir karıştıracağım. Maydanoz çok yeşilliğini kaybetmesin, fazla ocakta tutmayacağım. Sosumu tam 45 dakikada hallettim arkadaşlar. Oldu yani. Bakın. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yaparsanız çok memnun olurum. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Sosumuz kavanozlara girmeye hazır. Sosumu ocaktan aldım. Hemen sıcak sıcak kavanozlarımı dolduruyorum. Tabii ki kavanozlarımı daha öncesinde yıkadık güzelce. Kabaklarımızı kaynattık. Ve şöyle hemen tekrardan kavanozlarımın kenarlarını bir kez daha peçete yardımıyla siliyorum. Bakın temiz. Hemen kapaklarımı da kuruladım. 3 geri 1 ileri güzelce oturtalım arkadaşlar. Evet, ters çevirip bir kenara alalım. Bu işlemi sosunuz ocaktayken de yapabilirsiniz. Yeriniz eğer müsait ise. Ama benim müsait olmadığı için böyle masanın üzerine aldım. Çabuk çabuk doldurmaya çalışıyorum. Hemen tekrardan siliyorum. Ve kapağımı da bu şekilde tamamını dolduruyorum. Evet arkadaşlar, soslarımı doldurma işlemini bitirdim. Bakın mis gibi de görünüyorlar. Bu şekilde bir gece bekletin. Ertesi sabah baktığınızda şu kısım aşağı çökmesi gerekiyor. O zaman kapağınız tuttu demektir. Bakın şu anda böyle havada duruyor. Yarın sabah çöktüğünü göreceksiniz. İçe doğru çekildiğini göreceksiniz. Ve serin bir yerde saklayın. Buzdolabında saklamanıza gerek yok. Güneş görmeyen serin bir yer olsun. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.